Şuraya falan
Tabii ki.
Biraz geri geri alalım.
Tam
Nasıl alalım oğlum? Bizde de var bak.
Gece kim çalışıyor? İsmail
Daha ötesi yok ya.
Ver bana oradan mikrofonu. Ver şunları bana. Ver şunları.
Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Evet, hemen merhabalar diyelim. Elinizi.
Merhabalar. Çok şıksınız. Kuyruk galiba. Biraz uzun bir kuyruk.
İstediğimizde çıkartabildiğimiz bir kuyruğumuz var.
Ne kadar sürede hazırlandınız bu gece? Çünkü dört saat hazırlandım biraz önce.
Ha, yok, dört değil. Ben normalde sette on beş dakikada hazırlanırım da <laughs> buradaki biraz bir buçuk saat falan burada ama olan oluyor. Böyle tadını çıkararak, bir kahve içip oturarak falan filan.
Ben kolye soralım bir anlamı var mı?
Yok. Güzel bir teşekkür ederim, sağ olun. Kendince zaten bir anlamı var mutlaka.
Başarılı oyuncu olarak ödül almak, ödül almak sizce nasıl bir duygudur?
Ya çok Tabii takdir edilmek eee, herkes için çok o, o, onur eden bir duygu.
Ne yapıyorsun Mehmet abi?
Merhaba. Zevkli. Yani bu bütün o meşakkatin içinde, e, o karakterin içindeyken sonrasında ödüllendirmek, ödül vermek de böyle geceler bizim böyle şey, çocukların yıl sonu mezuniyetleri olur ya, onun gibi böyle heyecanlı, tatlı geceler. Bir arada biz çok artık görmediğimiz arkadaşlarımızla görüşüyoruz. Bilmiyorum, süsleniyoruz. Pek vaktimiz olmuyor giyinmeye, süslenmeye çünkü.
Özel gece biraz Neler söylemek istiyorsunuz?
Evet, hep beraber.
Ödül geliyor mu? Çıkışta o zaman merakla bekliyoruz.
Tamam oldu. Görüşürüz. Ben de teşekkür ederim. Nerede alalım?
Sağ taraftan.
Hadi bay.
İsmail. Arkası kuyruk bence. Kısa kısa sorularla gönderelim ya.